Bakayım Tuğkan abinin ifşası çıktı mı?
Poposu falan böyle arkadan böyle çıkık falan filan böyle.
Gerizekalı çocuk ya.
Acaba Tuğkan abi bir şey paylaştı mı? Dur bir bakayım. Yasak vardı ya. 25 dakika.
<laughs> Ne olacak lan, 25 dakikadan ölmezsin. Saati de ters asmış.
Evet, 25 dakika doldu.
Göte bak, içinde de boxer var. Ağzımıza soksaydın.
Taş gibi hatta.
Ya.
Evet, sıra geldi cilt bakımıma. Burada bir gözaltı bakım kremim var.
Ya oğlum gözaltı bakımı yazıyor orada, onu sürme vücuduna ya. Kim bilir ne var içinde.
Gözlerimin altına sürüyorum. Burada bir cilt parfümü var. Evet. Bundan da biraz sıktım.
Yalnız ben şu ana kadar kendimi iyi hissetmeye başladım bu arada. Oh.
Burada
Öğlen yemeğinde de herhalde un kurdu yiyecek.
gençleştirici. Tuğkan abime bolca gereken. Biraz da bundan suratımıza, çeşitli yerlerine enjekte ediyoruz.
Yavşak. Sürüyor, harbi sürüyor ha.
Evet. Son olarak da el kremi, nemlendirici, biraz da el kremi.
Arkadaş bu yorumu okuyorsa video çekmeyi bırakma, daha da ileri yaparsın. Ben umutluyum. Bak harbiden net YouTuber olur. Hatta bu kostümü hiç çıkarma, bununla devam et. Bununla yemek ye, bununla git. Bir de sana teraryum yaparız. Arada bir uyumaya yatağına gireceğini oraya girersin. 10 numara konsept bak. Değil mi lan? İzleriz ha. Hiç şeyini de bozma orijinalliğini. Çek, ben izlerim her yayın. Abi nasıl yiyecek? Yer yer.
Evet.
Kostümün üzerine krem süren adam un kurduğunu yer kardeşim.
Başarılı. Kendimi çok farklı hissediyorum şu anda. İlk günden bile olsa. Çok harika hissediyorum yani. Son madde kaldı. Yok ki evde deodorant.
Rüyada Tuğkan Gönültaş görmek. Tuğkan Gönültaş
Peki. Sil kardeşim şunu. İspanya'da
Bak bak bak, bir de Selauta destek çıktı. Oğlum artık Trendyol benim sponsorum değil şu an için. <laughs> Boşuna kasmışsın. Tuğkan Gönültaş'ın kullandığı deodorant.
Evet.
Metrajlı filmin yalnızca 5 dakikalık bölümünde yer alacağı belirtilmiş.
Allah cezanı. Allah.
Prandelli'nin
Hadi bakalım.
Aa oğlum masaüstü seslerim çok yüksek kalmış lan desenize. Pardon, ben de diyorum niye bu kadar ses tepki görüyor. Kıstım tamam. Ulan şu an ailenden biri gelse nasıl açıklayacaksın bu durumu ya? Evet, bu kurallar dahilinde sabahki bakımımız ortalama 70 lira tuttu arkadaşlar.
Teşekkürler Tuğkan abi.
Tövbe yarabbim ya. Ne Spiderman adı. Niyet yollamak isteyenler arkadaşın kanalını takip etsinler.
Herkese merhaba Orkun. Bugün
İyi bak.